Merhaba, ben Gülşah. Bugün sana hem bedenini hem zihnini rahatlatacak, stres, anksiyete ve düşüncelerin karışmasına iyi gelecek bir yönlendirmeli meditasyon hazırladım. Daha iyi verim alabilmen için kulaklık takmanı tavsiye ederim. Şimdi kendine yolculuk yapacaksın. Hayal ettiğin bir yerle başla. Bu yer seni rahatlatacak ve huzurlu hissettirecek. Kendini rahat ve konforlu hissettiğin bir yere geç. Otur veya uzan. Ayaklarının yere doğru olmasına ve ellerinin de kalçalarında olmasına dikkat et. Kapat gözlerini ve nefes almaya başla. Her nefesin derin ve rahat olmasını sağla. Her nefes alışverişini say ve kendini rahatlatmak için odaklan. Kendini etrafında bir sürü ağaç ve kuş sesleriyle dolu bir yerde hayal et. Bu yerde gez ve etrafına bak. Görüntüler, sesler ve dokuları dikkatli şekilde hisset. Ağaç yapraklarının birbirine değerken çıkardığı hışıltıları, uzaktan gelen su sesinin şırıltısını, rüzgarın esintisini duy. Her detayı dikkatli hisset ve zihnin rahatlamasına yardımcı ol. Etrafında başka neler olduğunu merak edip yavaş adımlarla yürümeye devam ediyorsun. Yürüdükçe kuş ve ağaç seslerinin arasında dalga seslerinin karıştığını fark ediyorsun. Bu sese yaklaştıkça için daha da huzurlu olmaya başlıyor. Kendine ulaştığın bu yerde bedenini ve zihnini daha da rahatlatmak için birkaç dakika bekle.
Kendini güvenli ve güvende hisset. Derin nefesler aldıkça burnuna ferahlatıcı bir deniz kokusu gelmeye başlıyor. Biraz daha ilerledikçe önündeki masmavi denizi fark ediyorsun. Kumların parıldayışını, dalgaların çıkardığı sesi, uğultusunu, deniz kuşlarının şarkısını ve denizin nemli havasını, sıcak ve tatlı rüzgarını hisset. Gittikçe yaklaşıyor ve içine girmekten kendini alıkoyamıyorsun. Kendini denizin içine girerken hayal et. Ayak bileklerine hafifçe çarpan dalgaları ve serinliğini. Denizin dalgalarının ritmi ile kalbinin atışını senkronize et. Bedenini derin suya batır ve rahatlamasına izin ver. Şimdi denizin içindesin. Her nefes alışverişinde denizin havasını solu. Bedeninin canlandığını hisset. Denizin ortasında ulu bir dinginlik içindesin. Her bir yanın deniz ile çevrili. Denizin evrensel enerjisini düşün. Kendini denizin evrensel enerjisi ile bağladığını ve bedeninin bu enerji ile şarj olduğunu fark et. Denizin dinginliği, sakinliği ve huzurunu içine çek. Nefesini denize vererek stresli hislerin gitmesine izin ver. Zihninin yavaş yavaş kalmasına ve tüm düşüncelerinin, endişelerinin suya akmasına izin ver. Bu sırada hissettiğin her şeyi kabul et ve onları denizin enerjisiyle yok et.
Tüm negatif düşüncelerini denize yavaşça bırakıyorsun. Onlardan arınıyorsun. Kendine yardım etmek için kullanabileceğin bu güçlü ve sakin enerjiyi her zaman hatırla. Denizin hüzünlü ama aynı zamanda güçlü enerjisi seni her zaman rahatlatacak ve güçlendirecek. Her zaman burada olup seni koruyacak. Şimdi gözlerini yavaş yavaş aç. Kendini yavaş yavaş gerçek dünyaya dönmeye hazırla. Deniz enerjisi ile şarj olduğunu, zihnini ve bedeninin rahatladığını, hafiflediğini hisset. Meditasyonu sonlandırdıktan sonra deniz enerjisi ile şarj olduğunu hissetmenin yanı sıra hayatına dair planlarını, hedeflerini ve amaçlarını gözden geçir. Kendine zaman ayır ve güncel hayatta hangi konulara odaklanman gerektiğini belirle. Her gün bu yönlendirmeli meditasyonu yapmaya devam ederek kendine zaman ayır ve kendini deniz enerjisi ile şarj et. Artık huzur ve minnet dolusun. Şimdi kendine teşekkür et.